Nikah ne demek?
Bir ömür boyu kocana ait olmak. Kocanın da karısına ait olması. Babanla ben ayrılmaz bir bağla Allah huzurunda bağlandık.
Gelin mi oldun sen?
Evet.
Ben ne zaman olacağım? Ben de Bali Bey gelin olacağım.
Hünkârım, müsaadenizle validemi görmek istiyorum, merak ettim.
Elbette.
Sultanım, tebrik etmeyecek misiniz?
Bir ömür ailenizle mesut olun sultanım.
Ben validemi merak ettim.
Mihrimah, ay parçası sultanım. Sana ne dediyse bir bir oluyor işte. Artık hür bir annen var. Hür ve nikahlı. Güçlü annen de artık.
Sultanım.
Valide sultanımız nasıllar?
İyi maşallah. Dinleniyor.
İyi. Aman iyi olsun. İyi olsun ki görsün bundan sonra neler yapacağım.
Sultanım, size akıl sır erdiremiyorum. Daha ne yapacaksınız? Bitti işte, kazandınız.
Nigar, kendime bir söz verdim. Mecburen karşısında eğilip diz çöktüğüm düşmanlarım gün gelecek benim önümde diz çökecekler. Ancak o zaman biter bu savaş.
Anne, annem geldi.
Benim akıllı şehzadem. Nasılsın?
Artık kalkmak istiyorum. Çok sıkıldım.
Ben de sıkıldım. Bizden başka herkes eğleniyor. Bir biz buradayız.
Beni çok güzel gezdirdiler. Annem de gelin oldu bir gün. Babam hiç ayrılmayacakmış.
<laughs> Al. Mişima sen de al. Bak. <laughs>
Mustafa, hadi artık dairene dönme vakti. Gülşah hazırlayın.
Hemen sultanım.
Anne lütfen. Kendi dairemde yapayalnız sıkılıyorum. Kardeşlerimle burada kalmak istiyorum.
Hayır Mustafa'm. Malum. Sen artık veliaht şehzadesin. Kaidelere göre davranman icap eder. Allah uzun ömür versin. Hünkârımızdan sonra bu taht sana nasip olacak inşallah.
Çocuğun aklını böyle şeylerle doldurma.
Sana mı soracağım?
MAHİDEVRAN, benimle doğru konuş. Zira karşında Sultan Süleyman'ın nikahlı karısı var. Sen bir köle cariyesin. Bense gerçek sultanım. Herkes yerini bilecek.
Hürrem, bu halinle övünme. Öyle bir tokat yersin ki feleğin şaşar. Nasıl hızla yükseldiysen aynı hızla düşersin.
MAHİDEVRAN, beni boşuna meşgul etme. Ne dersen de keyfimi bozamazsın. Zira bu gece benim zifaf gecem. <laughs> Al bir tane Mişima, bak.